Wahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallah basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve veffikna li hizmeti fi kulli anin ve zaman. Âl-i İmrân Suresi 45 ile 46. Ayeti okuyorduk. Devam ediyoruz ona. Şimdi <clears throat> 45 ve 46 burada Hazreti Meryem'e İsa ile meleklerin müjde vermesini anlattı. Dedi ki İzkâletil melâiketu ya Meryem. Melekler dediler ki ey Meryem innallâhe yubeşşiruki bi kelimetin minhu. Allahu Teala seni kendisinden bir kelime ile müjdeliyor. Yani kelimetullah olan kun emriyle yaratılan Hazreti İsa'yı kastediyor. Kelimetullah'tır lakabı. Onunla seni müjdeliyor. Ki ismuhu Mesih, el Mesih İsa ibn Meryem. İsmi Mesih, Meryem'in oğlu İsa'dır. Vecihen fid dünya vel ahire. Dünya ve ahirette vecihtir. Yani muteber, şerefli, lider, bereketli. Ve minel mukarrebin ve mukarreblerdendir. Burada o Mesih'in anlamlarını anlatırken bir şey ona ilave edeceğim. Bu şeyde izah edeceğim daha doğrusu. Mesih veya Meshul Ard'dan geliyor dedik. Mesih arza nispet edildi, arzla beraber kullanıldığında meshul ard yerin ölçümü demektir. Yüzey ölçümü. Mesahat, misahat yüzey ölçümüne denir. Mesahat bu topografya, kadastro falan var ya, böyle yer ölçüyorlar. Ona da mesih denir. Muhtemelen bu hani elle karışla ölçülmede yapılıyor, yani ölçme karışla da yapıldığı için kelime oraya da kullanılmış. Meshul ard dediğimiz yeri ölçmektir. Buradan geliyorsa, eğer Mesih kelimesi buradan gelirse Hazreti İsa çokça dolaştığı için durmuyordu bir yerde. Bundan dolayı Mesih dendi. Yani yeryüzünü daima karışlıyor yani. Yeryüzünü de geziyor manasında. Çünkü şeydir, bir vaizdir aynı zamanda İsa Aleyhisselam bir nevi vaiz, her tarafta daima seyahat eder, kitlelere, böyle büyük kalabalıklara vaazlarda bulunurdu. Tamam. Onu izah etmiş olayım. Sonra dedi ki diğer bir faziletini anlatırken İsa'nın arkasında gelen ayette ve yukellimun nase fil mehdi ve kehlen. İnsanlarla mehde yani beşikte konuşur ve kehlen de onlarla konuşur. Şimdi beşikte ve kehelde konuşması. Şimdi bu İnsanlara konuşmak yani onlara tebliğde bulunup irşad etmesidir. Beşikte konuşması zaten bir mucizedir. Fazilet olarak söyledi. Çünkü malumunuz o Meryem suresinde de anlatıyor. Hazreti Meryem'i temizlemek için Allahu Teala bir mucize İsa'nın elinde gösterdi. İsa'yı doğurmuştu, kucağında geldi kavmine. Şimdi tabi Hazreti Meryem için çok ağır bir imtihan. Çocukla geldi. O Betul lakabı da iffetli erkek görmemiş bir kadın. Daima ibadette çocukla gelince tan ettiler şeyler bazıları. Allahu Teala da Meryem'i müdafaa için dedi ki sen konuşmayacaksın insanlarla, ben seni müdafaa ederim. Sen onlara şey yap, de ki ben oruç nezretmişim, insanlarla konuşmayacağım. De derken sözle değil, işaretle. Yoksa yine konuşmuş olur. İşaretle kucağında İsa geldiğinde dediler Meryem bu nedir dediler. Yani sen çok kötü bir iş yapmışsın diye, hani zinayla itham edince o da şey yaptı. Kucağında İsa'yı işaret etti. Onlar dediler keyfe nukellimu men kâne fil mehdi sabiyya. Beşikteki bir çocukla biz nasıl konuşalım dedi. Sen çocuğu gösteriyorsun. İsa birden kucağında konuşmaya başladı. Ağzında memeyi atmış, fasih bir lisanla inni Abdullah ataniyel kitab ve cealeni nebiyyen ve cealeni mübareken eynema kuntu ve avsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Dedi ben Allah'ın abdiyim. Beni nebi yaptı. Bana kitap verdi. Beni nebi yaptı. Bana namazı, zekatı emretti diye konuştu ve berren bi valideti, anneme iyi davranmakla, güzel muameleyle bana hürmetle emretti. Bunları söyleyerek o mucizeyle Hazreti Meryem'i tebrik etti Allahu Teala. Bu Meryem'in fazileti olmakla beraber esas itibariyle İsa'nındır. Çocukken daha insanları irşad etti. Tabi bu devamlı konuşmadı. Yoksa mucize olmaz, adiyata girer. Konuştu, ondan sonra sustu. Zaten kucağında çocukla gelen bir kadın mucize olmadan nasıl ispat olunur değil mi şey olduğu, onun beri olduğu. İşte buna işareten öyle dedi. Mehde konuşur insanlarla çocukken ve kehlen. Kehl kuhulet döneminde olan kişidir. Kuhulet dönemi olgunluk yaşıdır. Normalde şey yani kelime ise iktihal, yani iktehelen nebat denildiğinde yani bitki böyle büyüyüp güçlenip Kamil olması, kuvvetlendiği zamana denir. Kuhulet vaktinde, insanın kuhulet vakti ki burada ekser yani 40 yaşı demişler. 30'dan sonra da bir derece kemaldir fakat asıl kuhulet 40'tan başlar. Şey dönemi daha gençlik, güçlük olduğu zamandır. 30'lu yaşlar şey olduğu zamandır. Güçlü olduğu zaman. Şimdi dedi kuhulet döneminde de konuşur. Şimdi burada şöyle bir şey var. Nokta. Şimdi kuhulet döneminde insanlarla konuşmak bir meziyet değil. Şimdi Allahu Teala bir onun şerefi, fazileti olarak bunu söyledi. Şimdi bu ya mehden konuşur dedikten sonra o sözü tekmil için gelen bir şeydir. Tekmiledir. Yani beşikte konuştu da başka konuşmaz mı? Yani sadece onu söylese beşikte konuşuyor başka konuşmaz gibi anlaşılır. Oradaki vehmi kapatmak için söylüyor. Kuhulet vaktinde de konuşur. Tamam mı? <clears throat> Yani sonradan da konuşacak, insanları irşad edecek, tebliğ edecek diye. Veyahut işte şu noktadan dolayı, yani kuhulet vaktinde konuşmak normalde bir şey değil, bir harikulade hal değil. Neden bunu söyledi? Bazı da böyle dediler. Şimdi kuhulet esas itibariyle 40 yaşında şey oluyor. 40 yaşından sonradır. Ona kuhulet denir. Hazreti İsa Aleyhisselam ise rivayete göre 33 yaşında semaya kaldırıldı. Yani kuhulet dönemine tam olarak aslında kuhulet dönemine gelmedi. İşte buna dayanarak dediler ki bazı alimlerde kuhuletten murat nüzul, yeryüzüne nüzul ettikten sonraki konuşmasıdır. İşte o zaman harikulade oluyor bu. Anlaşıldı mı? Yani iki vecih var burada. Kuhuletten murat ya biraz daha müsamahalı bir ifadeyle 30'dan sonrasına da kuhulet dönemi denmesi sahih olur. Bu cihetten yani büyüdüğünde de insanları irşad etmesidir. Ya murat budur. Veyahut da kuhulet esas itibariyle 40 yaş olduğu için nüzulünden sonraki döneme bakıyor. Tekrar yeryüzüne inecek ve insanları irşad edecek. İşte o zaman bu noktadan bir harikulade bir şey olmuş oluyor. Anladık mı burayı? Ayette burada yani buluğ demedi, işte güçlü şiddetli zamanı demedi, kehel tabirini kullanması şu manaya da bir vecih yapmış oluyor. Tamam.
Ve mine salihin ve salihlerdendir dedi. Şimdi şu sayılan sıfatlar hepsi İsa'nın uluhiyetten uzak bir abd olduğuna işaret içindir. Anlaşıldı mı? Abdir. O Hristiyanların iddia ettiği uluhiyet iddiasını onlardan reddediyor. Ve geçirdiği muhtelif vakitler, beşikteydi, sonra kuhulete geldi değil mi? Olgunluk yaşı kuhulete geldiyse elbette sonra ölecektir. Şimdi bu gibi haller bir ilahta olamaz. Anlaşıldı mı? Bir beşerdir. O da Allah'ın bir mahlukudur. Şimdi şunu deyince bir konuyu burada söyleyeceğim. Bazı sual ediliyor. Ben geçen soru cevap programında Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle ilgili bazı meseleleri anlattım. Dinlemeyenler onu dinlesinler. Hazreti İsa'nın nüzulü akideye girmiş, akideye dahil olan çok önemli bir konudur. Ahir zamanda nüzul edecek ve yeryüzünde inkar uluhiyet fikrini kaldıracak. Deccal'ı öldürecek, şeriat-ı Muhammediye ile amel edecek. Bu konuyu anlattım. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hatemül Enbiya'dır. Son peygamberdir. Ondan sonra peygamber yok. Tamam. Hatemül Enbiya. Nübüvvet bitti. Peki Hazreti İsa'nın nüzulü çok ayet-i kerimelerde bu nüzulle işaretler var. Mütevatir derecede hadisler var. <clears throat> Zerre kadar burada şüphe girmez. Resulullah'dan bunun sabit oluşu katiyetledir. Tamam mı? Onun için inkarı küfürdür. Fakat Resulullah Hatemül Enbiya iken nasıl ondan sonra bir Hazreti İsa nüzul eder, onun hatem oluşuna muhalif değil midir? Bu hususta ulema buna cevap verdiler. Hayır değildir. Çünkü Hazreti İsa Resulullah'tan evvel gelmiş bir peygamberdir. Resulullah'tan sonra gelen bir peygamber değildir. Evvel gelmiştir ve de ömrü uzundur. Tamam. Yalnız şu var, o nebidir. Fakat nebi geldiğinde hani bir şeriat getirip, hani Resulullah'tan sonra Hatemül Enbiya dedik ya, Resulullah bütün şeriatları neshetti ve kendi şeriatı kıyamete kadar bakidir. Hazreti İsa gelse dahi onun şeriatıyla amel edecek. Yeni bir şeriat getirmiyor. Bu noktadan nübüvvet vazifesiyle gelmiyor diyoruz. Yoksa o nebi değildir anlamında değil. Bu sözü bak yanlış anlamayın.
Bazı ifadeler var şimdi diyeceğim. Bunu anlatırken insanlar bazen yanlış anlıyorlar. Sanki Hazreti İsa tenzili rütbeye uğruyor. Yani makamından atılmış. Ondan sonra nebi iken nebilikten azledilmiş. Ondan sonra normal bir veli gibi, Gavs-ı Geylani gibi geliyor. Böyle bir şey zannediliyor. Öyle bir şey olabilir mi? Nübüvvet alınmaz. Nebiler Allah'ın indinde masumdur ve korunmuşturlar, mahfuzdurlar. Nübüvvet verildi mi ebede kadar nebidir o. Tenzili rütbe yoktur. Hazreti İsa gelince inşallah görürüz. İmanla tanırız. Yani öyle bir veli muamelesi yapılmaz ona. Nebidir o. Bütün ulemanın sözleri ortadadır, hadisler ortadadır. Hep nübüvvetle anlatılmış, o nebi olarak anlatılıyor. Ben delilleriyle anlattım. Bak hatta vahye mazhardır diyorlar. Veli gibi ilhamla değil, vahiyle hareket eder. Akılla böyle reyle değil. Mucize gösterir. Üstad da söylüyor. O inkar uluhiyeti kaldıracak ancak İsa gibi umumun makbulü ve mucizatlı bir peygamber olabilir diyor. Şimdi burada denilmek istenen şey şu, bir incelik var. Buraya tabirler bazen bazı vehimler verebilir dikkat edilmezse. Yani Nebi hani haberci bir şeriat getiriyor ya, yeni bir şeriat getirmiyor anlamındadır bu. Yoksa o nebidir. Tamam. Şeriat-ı Muhammediye ile amel ediyor. Şimdi şu manayı ifade için Hacı Hulusi Bey şöyle demiş. Bütün bu konu buradan çıkıyor. Bak bu sözü yanlış anlayarak etrafta biraz bunu böyle telkin yapılıyor. Hacı Hulusi Bey o neden Hazreti İsa geliyor? Hani diğer peygamberler değil de Hazreti İsa geliyor. Bunun birkaç veçi var. Bir vecih hikmetini anlatmak için böyle tabir ediyor. Diyor ki her nebinin velayeti risaletinden evveldir. Hazreti İsa yalnız o çocukken konuştu. Ataniyel kitab ve cealeni nebiyyen dedi ya. Allah bana kitap verdi, beni nebi yaptı. O velayetini itmam etmedi, itmam etmek için geliyor dedi. Bu demek istemiyor o bir veli olarak velidir. Yani sade velidir, nebi değildir. Onu demek istemiyor. Yani velayet cihetini takviye için geliyor. Şimdi her Resulün, Resuldür bunlar. Fakat bak bir sırrı risalet ve bir sırrı velayeti ifade için bu söylenir. Nasıl ki hiçbir veli Resul nebi derecesinde değildir. Her Resul nebi veliden üstün olduğu gibi bir Resulün <clears throat> Risalet vasfının hakim olduğu, risalet vasfından gelen şenleriyle velayet vasfından gelen şenleri arasında da fark vardır. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra onunla görüşenler sahabe olamıyorlar. Anlaşıldı mı? Çünkü sahabe risalet vasfına mazhardırlar. Ama bu demek değil Resul-i Ekrem'in risaleti o ölünce ölmüştür. O anlamda değil, o sırrın ifadesi içindir. Mesela bakın, farz namazlar sünnetlerden daha eftal değil midir? Niçin? Diyoruz ki farz risalet cenahındandır. Allah'ın emri olduğu için risalet cenahındandır. Sünnetler ise emir olmadığı için tatavvuen isteyerek yapıyoruz ya, halktan hakkadır. Halktan hakka. Risalet haktan halkadır. Şimdi farz haktan halkadır. Sünnet ise nafileler halktan hakka, tatavvudur. Dolayısıyla velayet ciheti hakim görülüyor. Onun için mesela hiçbir nafile, sünnet farzın derecesine yetişmez. Doğru mu bu söz? Doğru. Peki o Resulullah'ın sünnetleri risalet cihetinden değil midir? Resul olarak ittiba etmiyor musunuz? Resul olarak sünnet değil mi? Bu demek değil, birbirine nispetle anlatılan bir meseledir bu. İyi anlayın bu konuyu. Yoksa yanlışa gidersiniz. Mesela Üstad diyor ki namazdan sonraki tesbihat velayeti Ahmediye'nin evradıdır diyor. Velayet Ahmediye'nin evradıdır. Çünkü namaz farzdır o risalet cihetinden, onu takviye için bir tarikat-ı Muhammediye gibi böyle tabir ediyor. Ama bu demek midir namazdan sonraki tesbihat yani Resul'ün sünneti değildir demek midir? Bu anlama gelmez. Anladınız mı söylediğim? Mesela Miraç çıkışı velayettir, inişi risalettir diyor değil mi Üstad Hazretleri? Yani niye çıkarken melaikeye bir şeriat getirmiyor, melaikeye emir ve yasak getirmiyor. Ubudiyet cihetiyle çıktı ama dönüşte haktan halka emirler getirdiği için risalettir diyoruz. Yoksa Resul-i Ekrem miraca çıkarken nebi değil midir? Nebi nebidir, bu değişmez ki. Ya şöyle düşün bak. Bir memleketin valisidir veyahut da bir kumandandır. Ama senin arkadaşın, amcan oğlu misafir olarak geldi, evine misafir geldi. Dersin ki ya burada komutanlık vazifesi sıfatıyla değil. Yani benim amcam oğlu, akrabam veya misafirimdir diyorsun. Ama o adam yine komutandır. Bir şey değişmiyor. O vasfı ayrı bir konu.
Dediğimi anladınız mı? Velayetiyle geliyor demek, yani yeni bir şeriat getirmiyor demektir. Yoksa o nebidir deme. Velidir. Rütbesi alınmış, rütbesi sökülmüş. Haşa haşa. Böyle bir şey olur mu? Meryem'in oğlu İsa nebidir. İşte hadiste Meryem'in oğlu İsa adil bir hakim olarak aranıza nüzul edecektir dedi. Adil bir hakim dedi. Bak nebi olarak demedi, adil bir hakim olarak dedi. Demek ki nübüvvet değil, adil bir hakim vasfıyla geliyor. Ama bu demek değil o nebi değil. Anlatmak istediği o değil. Yani şeriat-ı Muhammediye ile amel edecek demektir. Şimdi Hazreti Veli İsa velayetini itmam edecektir demesi Hacı Hulusi Bey'in şu anlamdadır. Bakın bunu da iyi anlayın. Çalışan, hizmet eden reis olur. Riyasetin yolu hizmetkarlıktan geçer. Her nebi nübüvvetinden evvel bir peygambere hizmet etmiştir. Hadimdir. Bir peygamberin şeriatıyla amel etmiştir. Önce terbiye görmüş, hizmet etmiş, sonra risalete gelmiştir. Hazreti Yuşa senelerce Hazreti Musa'ya hizmet etmedi mi? Sonra nübüvvetle vazifelendirildi. Hazreti Musa 10 sene Hazreti Şuayb'a hizmet etmedi mi? Hadimdir. Sonra risaletle vazifelendirildi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam nübüvvetten evvel Hazreti İbrahim'in şeriatıyla amel etmedi mi? Evet. Hazreti İsa da bu tam görünmüyor. Anlaşıldı mı? O kendinden sonraki şeriat-ı Muhammediye ile amel edecek, velayeti itmam dediği budur. Yoksa nebi değildir anlamına gelmiyor. Anladınız mı arkadaşlar bu sözü? Aksi takdirde diğer ulemanın da bütün sözlerine, hadislere muhalif olur o. Hacı Hulusi Bey, o da mühim bir sırdır. Hatemül Enbiya oluşuna muhalif değil Hazreti İsa'nın gelişi. Bunu anlatmak ve neden bir de İsa tercih edilmiş. Burada İsa gelmiş. Onun yüzlerce hikmetinden bir hikmeti beyan içindir. Şöyle de bir hikmeti var ki Hazreti İsa bir başka şeriata, Nebinin şeriatına hizmet etmek tam görünmedi. Yani o şeyde bir derece Musa'ya hizmet etti. Yani diğerleri gibi tam değil. O kendinden sonrakine hizmet edecektir. Bu da bir nüktedir ve bununla anlaşılıyor ki Hatemül Enbiya oluşuna muhalif değil Resul-i Ekrem'in. Onun şeriatı nesh olmaz. Nebiler de gelir onun şeriatına hizmet ederler.
Anladınız mı arkadaşlar? Yanlış anlaşılmasın konu. Bunu düzelteyim. Eğer şey yapabilirse arkadaşlar uygun görürlerse burayı, bu kısmı kesip ayrıca şeyin yanına soru cevaba ilave edebilirsiniz. Bunu isterseniz orada bu da kalsın. İlgilenen arkadaşlar yaparlarsa da bunu yapsınlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.